Selam YouTube arkadaşlarım. Bu iki bin yirmi üçün son günü, e, yeni bir yıla gireceğiz. Öncelikle yeni yıl tüm arkadaşlara, halkımıza, tüm dünyaya sağlık, mutluluk, bereket getirsin. Tüm savaşlar, dargınlıklar sona ersin. Ee, insanlar barış içinde yaşasın. Silahlar sussun, insanlar konuşsun. Böyle güzel temenniler yaparak yeni yıla girmek istiyoruz. Tabii ne kadarı gerçek olur, ne kadarı e, doğru olur, e, hayata geçer bilemeyiz ama e, te-, yeni yılda iyi temenniler, güzel temenniler yaparak girmek istiyorum. E, öncelikle iki bin yirmi üçün son altı ayında kanalıma gösterdiğiniz ilgi, alaka için çok teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. Gözlerinize sağlık. Amatörce yapıyoruz bu işi. Ben fotoğrafçıyım, belgeselciyim ama o da amatörce. Cep telefonuyla, böyle makineler, ekipmanlar yok. Kendi çapımızda gelecek nesillere, e, tarihi belgeler, bir şeyler bırakmak istiyoruz. Emekliyiz, belirli bir yaşımız var. İşte altmışa dayandık. Gözler zor görüyor, şey oluyor. Çok güzel tepkiler alıyoruz, eleştiriler. Ee, yalnız, e, bizi kıran az, azınlık da olsa yüzde yirmi bir kısım aşırı milliyetçi, aşırı ırkçı, aşırı faşist, aşırı kafatasçı. Halen Ermenilerin tarihini, Ermenilerin bu Osmanlı'ya ne kadar faydalı olduğu, hatta Bizans'a, Türkiye Cumhuriyeti'ne Ermenilerin ne kadar faydalı olduğunu bilmeyen, e, siyasilerin, işte köydeki bir kendi cahilin, bir, e, hocanın veya bir işte, e, büyüğünün şeyin, onun bunun lafıyla Ermenilere tehditler, hakaretler, küfürler savuran insanları, e, fazla ciddiye almıyoruz. Olacak bunlar. Ama o insanlara şunu diyoruz. Ya sen bırak beni Ermeni ve Türk'ü, bir araştır, bir, e, bir bağımsız olarak bir gir Google'a, YouTube'a, gir bir, e, e, bağımsız kaynaklara, kitaplara, araştırma kuruluşlarına bir öğren, sonra bize ne söylersen söyle. Ya ben Osmanlı'da sana, e, Balyanlar kardeşler, Dolmabahçe Sarayı'nı yapmışlar. Yüzlerce cami, e, silah deposu, darphane, fabrikalar, köşkler, e, ya aklıma gelmiyor. Yüzlerce e, eser bırakmışlar. Bak bir Ermeni'yi kötülerken bile şunu düşün. Bak bugün Dolmabahçe Sarayı Balyanlar kardeşlerin yaptığı eser. Halen duruyor iki yüz yıla yakın. Orası para basıyor, para. Videoya ayrı para alıyorlar. Girişe ayrı para. Fotoğraf çekmeye ayrı para. Milyonlarca turist geliyor. Orası para basıyor. Bir Ermeni'nin sayesinde. Bu Ermeni mallarının çoğu, Ermeni mezarlıklarının üstü yüzde sekseni stat, havaalanı. Ee, Ermenilerin malı üstüne bir kurulan bir ülke. Yani bunları sen özür dileyeceğini bizden, Ermenilerden. Ermeniler bizi kesti, biz şöyle yaptı dedim. Yahu kardeşim, Ermeniler seni kesti de sen seksen beş milyon oldun. Onlar elli bin oldu. Nasıl bu kesme ya? Cahil. Yani bir araştır arkadaş ya. Bir şeyden bir araştır ya. Ya bana diyor ki Hocalı katliamı sen yaptın. Ulan ben İstanbul'dayım. Benim onunla ne alakam var Ermenistan Ermenileriyle? İstanbul Ermenilerinin, Anadolu Ermenilerinin. Ya biraz okuyun ya. Biraz bir iki karıştırın şöyle bilgisayarı, şeyi, e, interneti, Google'u. E, bir dünyaya gözünüzü açın ya. O köyde, kasabada size denilen cahil insanlarla veya siyasetçilerin çıkıp, tamam sizin onların çok büyük kabahati var ama siz bir onlara, onların fikirlerini, düşüncelerinden ve kendiniz fikirlerinizi, düşüncelerinizi araştırıp ona göre bir e, şey yapın. E, tabii çıkıp e, iki binde, iki binde bin dokuz yüz doksanlarda e, Ermeniler piç dölü, Ermeniler arkamızdan sırtımızdan açarlar meclis başkanı böyle e, e, mevki, yüksek mevkilerde ve görevdeyken bunlar söylenirse e, Ermenilere olan kin düşmanlık iki misli artar. Siz bu insanlara kanmayın arkadaşlar. E, ya bakın <laughs> Müslümanlaştırılmış Ermeni var şu an Türkiye'de yirmi milyon. Bunların yayaları, ninelerin annesi, dedeleri Ermeni. Ya Ermeni izlerini sile sile bitiremediniz. Bakın değirmenleri yok ettiniz, köşkleri yok ettiniz, mezarlıkları yok ettiniz. Ondan sonra e, okulları, ama olmuyor işte. Onları siz saklayın, güzel onarın, müze yapın. Bak paralar gelsin. Son on yıldır e, yapılmaya başlandı. E, Van Aktamar'da, işte Malatya'da güzel restore edilip turizme oraya açın bari. Böyle yok etmeyin yıkıp.
Bütün Ermeni mallarının, binaların, köşklerin, kiliselerin, hamamların, çeşmelerin altlarını kazıyorsunuz. Altını arıyorsunuz. Siz arayanda suç yok. Bunu denetlemeyen, milyonlarca kameradan göz yuman, e, bu yapıya tabii esas şeyimiz. E, bir tek Ermeni malları değil, Bizans malları, Roma tarihleri, Urartu, her şeyi yakıp yıkıyorsunuz. Gelecek nesillere hiçbir şey bırakmıyorsunuz. Onlar bizim ortak değerlerimiz. Ya mezarlıkta altın arıyorsun arkadaş ya becai. Mezarlıkta altın ne gezer ya? Mezarlığı kazmışsın ya Ermeni mezarlıklarını. Kemikler ortada ya. Ya siz neden bahsediyorsunuz ya? Tabii arkadaşlar bu yüzde yirmilik bir şey. Öteki yüzde seksen gerçekten bu Ermeni ustalar hakkında, Ermeniler hakkında fikirlerini söylüyor, eleştirilerini söylüyor. Ama hiçbir zaman küfür, hakaret, tehdit etmiyor. Ee, tarihte Ermenilerin hataları da olmuştur. Onların yanlışları da olmuştur. Ee, ama hiçbir şey bugün e, o tehdit, hakaret, küfürü bize edecek onlara bir e, şey imkan sunmuyor. Ee, onun için e, böyle eleştiri yazılırken böyle hani e, geçen bir tane yazmış daha üç gün önce. E, halen Ermeni okullarımız var. E, onları da yok edeceğiz. Hocaların intikamını alacağız bilmem ne. Ya ben de gülme işaretleri koydum. Cevap bile vermedim ya. Tamam cahilliğin bu kadarı da yani. E, bunlar beyinsiz mi? Beyni mi yıkanmış? Olmayan beyin nasıl yıkanır? Ya arkadaşlar biraz araştırın ya. Sırf Ermeniler değil ya. Rumları da araştırın. Bir İranlı İranlı hakkında konuşacaksan onu araştır. E, ne bileyim bir Rus hakkında konuşacaksan onu araştır önce. E, bir Avustralyalı hakkında, bir Alman. Ya biri sana bir şey dedi diye hemen onları aynı şeyi o papağan gibi tekrarlayıp ya biraz e, teknoloji çağındayız. Öğrenin yani. Hani altmış sene yetmiş sene önce tamam teknoloji yoktu. Bilgi alamazsın. Orada köyde biri bir şey dersen de onun arkasından takılırsın. Böyle değil ya. Lütfen araştırın Ermenileri. Ona göre şey yapın. E, çoğunlukla arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyoruz. E, bilinçli, duyarlı, araştıran, eden güzel insanlar. E, biz öncelikle insan olmaya, ne hizmet ettiğine dünyaya, insanlara, ne bıraktığına bakarız. E, bizi dini, ırkı, e, giydiği elbise, bıyığı, sakalı hiçbir şey ilgilendirmez. Herkes kendi bileceği iş, istediği gibi yaşar. E, bu dünya gerçekten herkese yeter. sekiz milyara değil, seksen milyara da yeter. Yeter ki insanlar iyi niyetli, sevgi dolu olsun. Bir de bu para hırsı, aşırı para hırsı maalesef işte o çok kötü, o olmasın. Emperyalist, yayılmacı, sömürgeci büyük ülkelerin e, olmasın. Onları maalesef işte silah tüccarları, baronları, petrol tüccarları e, dünyaya yol veriyor. Bu vesileyle öncelikle Gazze'de masum insanlar, Ukrayna'da sivil masum insanlar, Suriye'de sivil masum insanlar, Orta Doğu'da ve tüm dünyadaki savaş olan bölgelerdeki insanlar umarız yeni yılda özgürlüklerine kavuşur. Hiçbir çocuk bebek aç yatmaz, bomba sesiyle uyanmaz, müzik sesiyle uyanır, annesinin sesiyle uyanır. Ee, hiçbir e, şey savaş kadar kötü bir şey değildir. Ee, her şey konuşularak hal olabilir. Ee, ben buna inanıyorum. Ee, maalesef bu e, dünyadaki yöneten üç beş büyük kapitalist ülke ve onların firmaları yirmi dört saat dört vardiya silah fabrikaları çalışıyor. Maalesef e, bu da gerçek. Ama e, gerçekten dürüst, namuslu, güzel insanlar gün gelecek bu hırsız kötü insanları, kötü yönetenleri, kötü ülkeleri yenecek. E, insanlığa buradan e, tekrar yeni yıllarını kutlar. Tüm arkadaşlara, dostlara sağlık, mutluluk, bereket, huzur getirmesini diliyorum. Ee, unuttum arkadaşlar. Deprem bölgemizdeki insanlara özellikle on bir ildeki ben Mart'ta ve Şubat'ta ve Ekim'de gittim iki defa. Onlarla görüştüm. Röportajlar, fotoğraflar, videolar. İki tane belgesel için gerçekten çok zor durumdalar. Onlara da en kısa zamanda e, yeni evlerine, yeni eski hayatlarına kavuşmalarını diliyorum. Lütfen onlara ufak büyük demeden e, yardımlar yollayın. Ama bu daha çok parasal yardım olabilir çünkü e, ilk zamanlarda herkes aynı şeyi yolladığı için dağ gibi şeyler, elbiseler vesaire çoğalmıştı. On, oradaki insanlara da e, mutlu etmek için çocuklarına ufak bir hediye, bir oyuncak, e, güzel bir e, maddi yardımda bulunursanız e, çok mutlu olacaklar inanın. E, Allah herkesin yolunu açık etsin. Yeni senede, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. İnşallah YouTube'da daha ekipmanlı, daha konulu, içerikli, daha biraz daha profesyonel e, çekimler yapacağım. E, vaktiniz olursa arkadaşlar seyrederseniz seviniriz. Seyretmediyseniz de canınız sağ olsun. E, e, herkese sevgiler, saygılar, hürmetler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yeni yılda görüşmek dileğiyle. Esen kalın. Allah'a emanet olun.